<laughs> Harbi öyle.
<laughs> Video izleyelim ya. Hadi video izleyelim.
Arkaya müzik sıfır bir müziği koy.
Dur tamam.
Baba video zaten var. İçerik paylaşım grubunda video.
Serkan bu ne lan?
<laughs>
Serkan bu ba... Serkan bunu nasıl yayınlayacak lan harbiden?
Oğlum bak diyorum ban yersin diyor.
Yok bundan bundan ban yemezsin kanka.
Hayır ben.
Ya oğlum. Sen de göt yok ki. Göt yok. Düz yüzey. Anladın mı?
Aynen.
Yani.
Bundan <laughs>
Serkan götünü mesela cam parlatıcısıyla falan siliyor.
bak ondan ban yersen şundan da ban yersin mesela.
Düz yüzey oldu.
Dur göstereyim, bir tane örnek göstereyim. Mesela e, bir tane, bir saniye. Salak. Yanlış. Ha, şundan da ban yersin. Ha, bundan da ban yedik o zaman. Ona bakarsan. Ama biz bunları dinliyoruz mesela. Bir dakika chat ya. Ne göt meraklısın ya. Bak mesela bundan da ban yedik kanka, onu gösterirsek yani.
Oğlum herkes götü duyan geldi, on iki bin kişi oldu ya.
<laughs>
Harbi öyle bu arada. Götü bilen gelmiş anasını satayım.
Yani her şeyden bak, ondan da yeriz o zaman. Şimdi bir saniye. Bir dakika ben bir şey söyleyeceğim. Ee, ilk önce videoyu izleyelim ki anlamaları için bence.
Aynen aynen. Diğer türlü diyecekler ki bunlar niye birbirinin götüne bakıyor.
<laughs> Harbiden lan öyle.
<laughs> O daha büyük bir sıkıntı yani.
Ö- aynen <laughs> aynen. O daha büyük bir sıkıntı.
Bu götün fotoğrafı nasıl çekildi?
<laughs>
Ay fotoğrafı kim çekti? <laughs>
<laughs>
Bir dakika. İlk önce videoyu bana bir videoyu gönderin abi.
Ben attım sana.
Video içerik paylaşım grubunda kanka.
Ben attım.
Tamam.
Gir mesajlara WhatsApp'ta.
Bir saniye.
O değil inşallah.
Burada küfür filan ediyor musunuz oğlum?
Yok ya.
Küfür yok ya.
Acı, şehvet ve kan var orada.
<laughs>
<laughs> Onlardan fırsat kalmadı ki küfür etsinler.
Oğlum bunu izleyeceğim ya. Ben o kadar <laughs>
Dur seslere geliyor, evde çatışma çıktı falan. <laughs> Oğlum çok komik.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan. Ama e, ben o yorgunlukta bununla bu kadar nasıl depindik biz?
<laughs>
Bak bu arada chat, bu olay tamam mı? Bak vereceğim oğlum, bir dakika ekran vereceğim ya. Bu olay yemin ederim yaklaşık iki saat önce lan, yok. iki saat az. üç dört saat önce filan, tamam mı? Daha yeni ya. Yeni oğlum.
Serkan bu taktiği deneyelim ama bak anlık on iki bin kişi falan olduk.
Evet evet evet. Bir dahakine de diğer yanağa götür.
<laughs>
<laughs>
Evet. Bence Range Simulator için geldi. Senin yosun tutmuş götüne gelmediler de. Şimdi bir dakika. Ee, arkadan bir tane sıfır bir <laughs> Arkadan bir tane sıfır bir müziği
Ama nedense herkes göt soruyor.
Ama inceden versin yani bizim konuşmalar duyulsun.
vereceğim ben. Aynen.
O değil. İnşallah yenge falan izlemiyorlardır. Yarın kahvaltıya inemem ha, utanırım.
Tamam, müziği de ayarladım. Hazır mıyız chat? Chat hazır mıyız? Kim lan o? Aa, annemmiş, gel bir öpeyim. Anne yayını kapatıyorsunuz. İnterneti yasaklıyorum herkese, tamam mı?
<laughs>
Chat'e de bir selam ver. Şu anda on üç bin kardeşim bizi izliyor.
Merhabalar canlarım benim. Sizleri seviyoruz.
Ee, şimdi chat hazır mıyız? Herkes bir limona basabilir mi? Oğlum araya limonu da sıkıştırak chat şimdi yani.
Evet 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 evet. altı nokta altmış bir K limon var.
Bu, bu çatışma bak bak oğlum, bu çatışma sahnesini ne sıfır birde hiçbir şeyde bulamazsınız, yakalayamazsınız yani, anladın mı?
sekiz olmazsa açma. Burada gerçek mermiler konuşuyor.
Harbiden gerçek mermiler konuşuyor.
Oğlum Thompson bile limon atıyor. Bu kadar olmaz ya.
Kim atıyor?
Bu kadar olmaz ya.
Onlar da şeyde bekliyor şimdi kanka, ban yiyeceğiz ya. Evet.
Evet, inşallah onları
<laughs> Onlar da tedbir şu an. Bak, ban düğmesi Thompson Walker böyle bak. Aç hadi, aç hadi götür, götür. Amına koydum. Böyle bekliyorlar. Şimdi tamam. Evet, evdeki çatışmaya geliyor. İlk önce sıfır bir müziğini veriyorum.
Evde çatışma çıktı. Ramazan dur. Aa! Evet sayın seyirciler, evde çatışma çıktı. Ağır ateş, ağır ateş altındayız. Serkan götünden vuruldu. Serkan!
<laughs> Kim öleceğim?
<laughs> Bana bak lan nasıl toparlıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Serkan'ı Serkan'ı Ramazan Ramazan Serkan'ı yanlışlıkla vuruyor, tamam mı? Eli silah eline değiyor. Şey, tetik eline değiyor. Serkan yanlışlıkla vuruluyor orada. Bir daha alıyorum orayı bak. Dur.
Karnım çok fena ağrıdı. Benim bu kadar gülmem normal değil. Fe- kendimi frenlemem lazım.
Ateş altındayım.
Bak Serkan burada yanlışlıkla götünden vuruyor bak. <laughs>
Hem de yanındaki adam tarafından vuruluyor. İşin ilginci o.
Bak aynen.
Evet sayın seyirciler, evde çatışma çıktı.
Bak. Serkan'a bak. Sandalye devriliyordu.
Evde çatışma çıktı.
Bu arada Emice şey, Airsoft silahlarını da gösterse getirsene.
Efendim. Efendim.
Çete gösterelim.
Getiriyor.
Thompson Malkır'dan beş kişiye birer aylık abonelik hediye gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz efendim hediyeleriniz için. Ee, abonelik alanlar Discord'a gelip rollerini alsın. Çok teşekkür ediyoruz. Eyvallah.
Ağır ateş, ağır ateş altındayım. Serkan götünden vuruldu. Serkan! Oh dur dur.
Burada Batuhan'ı sıktım bir tane.
Lan lan. Aç kapıyı. Lan kapıyı aç, kapıyı aç. Aç. Koş koş. Ana. Emici kaç.
Resmen evde resmen evde sıfır bir yaptık. Discord adresi atar mısın demiş. Gülüm e, ünlem D C yaz. E, düşmezse şey yap. E, Tugay Gök yaz direkt geliyor zaten. Arama yerine Tugay Gök yaz direkt geliyor zaten. E, Ranch Simulator'e geçmeden önce Marzat bölgeyi göstereceğiz ama e, şey diyeceğim. Airsoft silahı aldım. İki tane bu Airsoft silahlarını hem videoda hem de farklı bir e, büyük bir projede kullanacağız. Ünlem D C yazdığınızda çıkmıyorsa moderatör arkadaşlar e, ne isterseniz. Arkadaşlar şöyle güzel bir silah, dur onu gösterme. Şöyle güzel bir silah aldım aga. Airsoft silah bu arada, gerçek silah değil. Gazını da versene kanka.
Gazı var içinde.
Doldurdun mu?
Doldu.
Mermi var mı?
Mermi yok. Manyak mıyım ben? <laughs>
Arkadaşlar şöyle bir silah. Şöyle.
Ananı avradını.
Sakin oğlum, bir şey yok.
He.
Dur bakayım öleceğim. <laughs> Kim Müslüman?
Müslüman mı lan o?
Bu abi bir şey fırladı.
Airsoft silah aldım böyle.
Bu memleket
Ee, hem videolarda kullanabilmek için hem de e, bir klip, e, bir şeyde kullanacak, bir işte kullanacak bunu.
bir şeyler kullanacağız.
Yok.
Şunun içine birkaç tane boncuk koysana ya.
Şurada var bir tane boncuk.
Şimdi.
Yok, koyma.
Yok. Ha?
Aa benim şurada bir tane vardı, çıkart kullan. Lan oğlum dur.
Ee, şimdi taramalıyı versene, taramalıyı.
Dur, ona ben de vereyim biraz da.
Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz efendim. on dört bin kişi olmuşuz. Versene taramalıyı. Oğlum taramalı var ya, mükemmel bir şey.
Ve boncuk koy. Amına koyayım.
Ve üstüne en sevdiğim dürbünü taktım chat.
Arkadaşlar korkmanıza gerek yok. Onun içinde de şarjör.
Üstüne en sevdiğim dürbünü taktım. Hatta size şöyle dürbünü göstermek istiyorum bak. Eğer görünürse. Buradan gösterebiliriz lan sanırım.
Dur dur biraz aşağı getir. Daha demin ben yeşili gördüm orada bak.
Vallahi mı?
Aynen dur bekle.
Bir dakika.
Şöyle kaldır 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 kaldır. Eh.
Yok lan görünmüyor oğlum.
Bak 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 bak.
Aa görünüyor chat. İçinde bildiğiniz lazeri var. Yani içinde lazeri var. Bayağı ağır bu arada. Yani airsoft silahı ama bayağı ağır yani. Şimdi göster. M dört oğlum. M dörde dört X taktık chat. Böyle bir silah şöyle seri e, tekte sıkıyor bak.
Oğlum dur içi dolu bak. Emci.
Yok, içi dolu da bataryası takıldı ya şarjda. Bitirdiniz ya.
Ha.
Oğlum sesini göstermem lazım.
Sıkmasaydı.
Ha, o zaman Sefa.
iki dakika taksana.
Tamam. Sefa.
İnanılmaz güzel bir şey. Bunu e, hem bir klipte kullanacak hem de bir klibin de spoilerını verdik.
Tugay.
Niye böyle bir şey yaptık ya? Oğlum benim ağzımda bir bok ıslanmıyor ha.
Oğlum güven ya.
Vallahi her şeyi söylüyorum anasını satayım ya. Çok yakın görüyorum. Biraz şey olması lazım. Sesini görün. Bak e, şimdi bataryasını taksın. Aynen tek tek tutamak var. Bayağı efsane bir şey yani abi. Şöyle. Bu arada lazerine bitti. İçinde böyle yeşil bir lazeri var. İnanılmaz derecede güzel abi. Şuradan çekiyorsunuz. Normal M dörtteki gibi işte.
Seri attı lan bu.
Ne?
Oğlum ne yapıyorsun?
Bu <laughs> sana geldi.
Aklı götüne girdi Serkan'ın bu arada arkadaşlar.
Kanka bu arada seri attı.
Getirsene sesini bir.
Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Getiriyor bataryayı. Kanka bu şu an bir şekilde seriye geçmiş.
Oğlum ben...
Bir dakika sökeceğim şimdi bunu.
Lan dur Tugay'a doğru yönel oğlum lan bu delik deşik olur burada.
Emice bak boncuk falan koyup öldürmeyin birbirinizi, tamam mı? Bu arada yakın mesafeden kör.
Uzak mesafeden.
Orta mesafeden, orta mesafeden sakat. Uzak mesafeden acıtıyor arkadaşlar.
Morartıyor. Dur ben açayım onu.
Evet. Kaç para? Pahalı ya. Pahalı pahalı, çok pahalı. Ama ben bunu e, videolarda kullanacağım diye, artı bir işte kullanacağım diye aldım. Bayağı ama böyle silah hissiyatı yani. Direkt, gerçi direkt silah oğlum, silah da böyle çünkü.
Nasıl yok? Oradaydı oğlum.
Hadi oğlum bir getirsene ya, izleyici bekliyor.
Sen koydun.
Ee, bu arada Serkan,
Yok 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 gösterme gösterme Allah aşkına Allah aşkına.
şu an şu an bir tuşa bastığımda senin göt ifşa.
Allah aşkına Allah aşkına ne olur ne olur ne olur gösterme ne olur. Tugay yapma oğlum çok kötü bak çok kötü.
Canlısını göster o zaman. Oğlum göt değil ki bacak. Alın arkadaşlar ya. Kolum bildiğini sizden mi saklayacağım? Tamam yeter Serkan bu kadar. Şimdi chat'i gör Serkan.
Abicim sen şunu al. Şöyle koy.
Yok onu yapacağım zaten de.
Arkadaşlar e, yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Chat şu an yıkılıyor Serkan. on dört bin küsür kişi senin o seksi götünü gördü. Artık buna bir şey demiyorum ben. Ben buradan gidiyorum, Serkan'a oturtturuyorum kardeşim. Ve Serkan'ın kafaya bir tane sıkıyorum artık. Bir el ateş ediyorum.
Dur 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 dur. Oğlum şeytan doldur, şeytan doldur. Vallahi şeytan.
Şeytan doldurmaz, Tugay Gök doldurur.
Kanka yapma vallahi bak.
Kıpırdama sıkarım.
Patlar matlar oğlum.
Kıpırdama sıkarım.
Allah'ıma kitabıma mevzu çıkartırım.
Lan oğlum kim kimi koparıyor kendi payına. Al. Serkan içinde bu arada boncuğu var ha bunun.
Var oğlum ama bunda da var yani ha.
Bakayım.
Yok yok Tugay Allah aşkına.
Var mı? Hangi gerizekalı doldurdu?
Tugay!
Serkan öldü yatıyor. Kaldırsana onu.
Sıkma!
Evet ee, sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşlerim. Serkan ee, o malum öldü. Abi o göte bülbül öte demiş kardeşimizin biri.
Devam edebilirim.
Seni çok seviyorum demiş, teşekkür ederim.
Devam edebilirim.
Emice bunda mermi var mı?
Sakın ha bana sıkma. Aa dur lan ne yapıyorsun? Lan dur lan! Mermi var! Harbi ben doldurdum. Aa!
<laughs> Vurdum.
Vurdum vurdum vurdum.
<laughs>
Vurdum.
Emice'yi de vurdum. Emice'yi de vurdum. <laughs>
Yandım lan yandım vallahi yandım.
Emice ağlatıyor mu kanka?
Ah! Ah! Ağrıtıyor mu? Bekle şu otomatik kuruyor.
<laughs> Emice'yi de vurdum. Ananı avradını. Oğlum, <laughs> oğlum çok iyi bir şey bu.
Yapma Allah'ıma kitabıma bu tek saçma.
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Lan neresi manyak mısın?
Eve polis gelecek abi demiş. Vallahi şu olaydan sonra F B I'nin girmesi lazım chat ama.
En büyük yaylım ateşi.
Mermi var işte.
Oğlum dur yapma. Onda bak saçma filan vardır, öldürürüm. Vallahi yukarıdan pompalıyı getiririm ha. <laughs> Ev cephanelik gibi amına.
Medrese.
<laughs> Yani olur da aranızda hırsızlar bizim evi filan düşünüyorsanız gelmeyin.
Düşünsene sabah şafak operasyonu.
Öyle bir fikriniz varsa gelmeyin yani. Ölürsünüz. Kasamızı açtım bu arada. Rent e, simülatörü geçeceğiz. Biraz beklettim, kusura bakmayın. Yavaştan geçeceğiz. Ahır kurduk biliyorsunuz.
Evin her yerinden silah çıkıyor.
Ha? Harbiden lan evin her yeri cephanelik gibi. El bombası bile var chat. Ama o hatıra, onu atamam.
Ne diyordun sen şimdi?
<laughs>
Ne diyordun sen şimdi?
Dur kanka dur, bir şey söyleyeceğim.
Bana mı sıktın sen?
He?
Ha?
Kanka benim üstüm çıplak.
Bir
Ne oldu oğlum?
Emice, Emice
dakika, senin
Ne
Allah'ını seversen.
benim üstüm
oldu?
Oğlum yayın yapacağım,
çıplak değil mi?
He?
yayın yapacağım.
Sıkan mı?
Emice ucuz kaçar.
Ha?
Emice ucu açalım.
Sıkan mı?
Emice ucu. Aha kulaklığım çıktı, kulaklığım çıktı, kulaklığı da.
Dur kulaklık tak sen.
Bekle.
Emice evet.
Bu yayın ele geçirilmiştir.
Tamam.
Oku!
Tamam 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 kanka.
Ver ver vallahi.
Yarrağı yedik değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar bu durumda en güvenli yer Tugay'ın arkası.
Arkadaşlar bunu şu an tekli de mesela bak.
Lan kamera sıkma, monitöre sıkma, manyak mısın?
He lan monitör o. <laughs> Bu da otomatik bak. Oğlum çok iyi değil mi ya?
Kim kimi koparıyor?
Oğlum harbiden çok iyi. Vallahi çok iyi. E, dursan bak tekliği gösteriyorum tekrardan. Bir tanesi yazmış. İsmi ne biliyor musun? Haluk emmi adamın ismi chatte.
Ha?
Yapmayın kuzum kaza çıkar. <laughs> Emmi bir şey olmaz bana bırak.
Kanatlı mı lan bu?
Oğlum çok iyi lan Emice.
Çok iyi bence de.
Tutuşuma bir bakayım ya. Şey yapsana, açsana. Serkan bak.
Bak bana sıkarsan Allah'ıma.
Yok oğlum sana niye sıkayım
Lan dur bana sıkıyor.
şaka. İçinde yok mu?
Kanka var içinde, nasıl yok?
Vallahi mı?
Vallahi var, ben doldurdum, o şarjör gırtlağa kadar.
Oğlum desene o zaman. <laughs> İçinde mermi kalmadı. Hepsini sana sıktım çünkü.
Yemin et.
Vallahi.
Hayır.
Yok lan yok, dolu vallahi gırtlağa kadar dolu.
Ben şunu seriye çekeyim. Anama avradım olsun vururum. Yat yere.
Tugay, Tugay yapma.
Yat yere. Tamam yere.
Vallahi, vallahi.
Yere.
Allah aşkına sıkma.
Kıpırdama. Allah çıkartma.
Bak oğlum bunun ne kadar acıttığını gördüm. Bu onun.
Tamam. Tamam elini çek. Elini çek. Otur. Otur.
Tamam Allah aşkına sıkma.
Kaçma. G T A'daki gibi teslim ol.
Allah aşkına, Allah aşkına.
G T A'daki gibi teslim ol.
<laughs> Tugi.
Teslim ol.
Tamam. Tugi dur oğlum.
Teslim ol. İçinde yok oğlum.
Lan oğlum lan. Kur'an çarptım var.
Oğlum yok. <laughs>
Lan!
Amına koyayım nereye gitti o? Siteden dışarıya çıktı.
Efendim? Ankara'ya gitmiş.
<laughs>
Oh! Oğlum yapma, harbi dolu diyorum o şarjör bak.
Kanka yok yok.
Kanka var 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 dolu.
Allah da evlan. Vallahi da hepinizi vururum burada.
Lan mermiyi ağzına alırsa delik deşik eder bizi.
Sefa çay ver vallahi vururum seni burada. Sefa çay ver.
Amına koyayım, esin aldı bizi, ben aklımı sikeyim.
Sefa korkanın içeriye girebiliyor musun?
Lan sıkıyor sıkıyor sıkma.
Sıkıyor, mermi yedi bu arada.
Tamam tamam bırak. A, kamerayı düzelt. Tamam kamerayı düzelt. Oğlum çok iyi değil mi chat?
Bak.
Tugay bak. Gözünün yağını yiyeyim. Götünün yağını yiyeyim hatta. Şaka yaptım.
Ne dedin? Götümün yağı mı?
Yeğenin amına koyayım.
Götümün yağı mı? Ha?
Yeğenin amına koyayım.
Ha? Amına topuğuna bırakayım mı? Oğlum çok iyi bu ya. Tamam oğlum işte oyunlara fazla kaptırıyor. Ondan sonra elimize alıyor bunu ya.
Ya oğlum yapma.
Tamam ee, en son şeyi açalım. Çukurda var ya.
Tamam hadi alın bunu ya.
Ver. Lan oğlum manyak mısın?
Susturucusu var kanka, bir şey etmez.
Lan kanka içi dolu diyorum ya.
Sıkıyor.
Adam ne dedi yakından?
İbni çekil bak. Ha bunu yapmamışım ben.
Tugay yapma.
Tamam git. üç saniye var kaç. üç. Yalnız biri topunun tam yanından geçti ha. Alın. Terlik fırlatıyor piçe bak. Savaş çıksa terlikle mi karşılık vereceksin göt veren? Al kanka bunları yok et. Yoksa ben birini öldürürüm burada.
Kanka dur batarya. Oğlum harbi içinde mermi var diyor. Sen üstüme sıkıyorsun hala.
Kanka hani.
Kanka bu zıngılatır.
Ama ben doldurmadım. Belki şeytan doldurdu. Hadi devam edelim. Ee, hadi herkes bilgisayarın başına. Rank Simülatör'e geçiyoruz. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hocam ben gelemeyeceğim.
Sıkıntı yok. Ekipte herkes. Ee,
Ben hastaneden devam edeceğim. Katılacağım aranıza.
abi nerede satılıyor demiş. Gülüm Airsoft silahı bu. Ee, bunun kamerayı düzeltsene.
Düzelttim. Değil mi?
Bunun boncuğu nasıl bir şey biliyor musunuz? Örnek vardır illa ki zaten.
Bu boncuklu boncuklu tabanca mermisi ya.
Ay gülüm. Bunun boncuğu bu küçücük bir şey ama harbiden çok feci acıtıyor. Serkan'ın götündeki ikinci deliği gördünüz zaten. Ee,
Ama daha birincisini göstermedim.
onu zaten gösterirsen büyük sıkıntı.
Ses kayması var yani.
Yayında ses kayması var. Nasıl yapacağız Sefa? Ses kayması için, kaymaması için.